Arkadaşlar merhaba. Bugün size kekik bitkisi nasıl yetiştirilir onu anlatmaya çalışacağım. Bana göre kekik yetiştirmenin en kolay iki yöntemi vardır. Bunlardan birincisi tohumla, diğeri ise çelikle yetiştirmedir. Kolay, keyifli bir iş. Denerseniz sizler de bahçenizde, tarlanızda veya saksınızda bu şekilde kekikler çoğaltabilirsiniz. Evinizin ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Evet, bunlar benim geçen yıl kekik ektiğim yerler. Hemen bakın göstereyim, minik minik daha. Şunlar çok küçüktüler ektiğimde. Şunlar da aynı şekilde büyümeye başlamışlar ama daha henüz çiçek vermemişler. Bakın bu kekikleri daha büyük ekmiştim. Üzerindeki kekikleri de hatta toplamak lazım biraz yemek için. Şurada gördüklerimiz tohumlar. Ama dökülmüş bunlar. Tohum kalmamış. Olan tohumları toplayacağım ben de. Burada da hayatına devam eden güzel bir salyangozu. Bayağı büyük. Şöyle buralar hep kekik. Ama hepsi dibine dökülmüş, bakar mısınız? Bunlar takılmış. Şunları da ben alayım. Başka yerlere ekeyim çünkü bu kadar bir anda burada kekiğin çok olması iyi değil. Çok sık olurlar. Kekiklerimiz bunlar. Benim çocukluğumda yediğim, çok sevdiğim kekikler bunlar. Birçok kekik türü var ama en fazla bu kekiği tercih ediyorum ve seviyorum. Başka yerlerde zahter diye de geçiyor. Bakın burada tohum dökülmüş. O tohumdan bir tane kekik çıkmış. Bunların hepsi kekik tohumu. Şöyle alıp bunları başka yerlere savuracağım.
Bakın şunlar aslında bu şekilde genelde toplarım kekikleri. Topladığım bu kekik tohumlarını saplarından ayıracağım. Ondan sonra gidip karşıdaki taraçaların birine serpeceğim. Yani buradaki amacım kekiklerin tarlanın her tarafında yetişmesini sağlamak. Kekik tohumları hazır. Şimdi tarlaya, taraçalara bunları serpip kekikle olan işi bitirmiş olacağım. Bakın arkadaşlar, şuralardan başlayacağım. Şu taraçanın olduğu yerlerin her birine bu kekikleri şuraya kadar dolduracağım. Buralar engebeli arazi. Herhangi bir tarım bitkisi yetiştiremiyorum. Artık 2 yıl sonra oralar kekiklik olacak ve ihtiyacım olan kekikleri o şekilde taraçalardan temin edeceğim. Şimdi karşıdaki taraçaya kekikleri ekmeye doğru gidiyorum. Kekik bu şekilde nasıl çoğaltılır? Sürgünden kekik çoğaltılır mı? Evet, çoğaltılır. Kekikleri kopardığımız zaman bu şekilde çoğaltabiliriz. Baskıyla istediğimiz yere, ister viyollere, ister arazimizin kıyısına, ister bahçemize kekiği, yine söylediğim gibi bu değişmez bir kuraldır çalı bitkilerinde. Ekim zamanı Kasım, Aralık, Ocak. Ocak ayındayız. Toprağa bunu ektikten sonra gelecek yıl bu güzel bir kekik olacak. Hemen görüyoruz bakın şu şekilde hep kanırtıyoruz. Şunları koparmak zorunda değiliz. Çünkü iğne yapraklı olduğu için çok fazla dayanıklıdır bu yapraklar. Ben bir miktar şöyle toplayıp hemen küçük bir selem var. O selemin içine topladığım şu sürgünlerin hepsini şu şekilde hızlı hızlı atıyorum. Burada sayısız yüzlerce kekik yetiştirebilirim bir kökten.
Evet arkadaşlar, şimdi toprağı hazırladım. Küçük viyolleri ekeceğim öncelikle size göstermek için. İçinde yumurta kabukları da var. Onları da toprağa karıştırıyorum sürekli. Toprak kalsiyum yönünden zenginleşsin diye. Toprağımız hazır. Şöyle viyollerimi tarla toprağı, bahçe toprağını aldım. Öncelikle toprakları bir dolduralım. Şöyle. Tamamen ağzına kadar doldurmamıza sakınca yok. Çünkü sulandığı zaman toprak alta doğru çökecek ve boşluk oluşacak. Şimdi hazırladığımız kekik sürgünlerimizi toprağa batırıyoruz. Viyollerin içine batırıyoruz. Daha önceki videolarımda lavanta nasıl çoğaltılır diye bahsetmiştim. Aynı yöntem uygulanıyor burada da. Şöyle bastırdıktan sonra parmağımızla sıkıştırma işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yoksa hava alırsa bitkimiz hayata tutunamaz. Viyolleri ektiğimizle tarlaya ektiğimiz, yani taraçalara, herhangi bahçemizin köşesine ektiğimiz arasında bir fark vardır. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde ekimini gerçekleştirdim. Aradaki fark şu: viyolleri ektiğimizin toprağı az olduğu için dışarıdaki havadan, soğuk veya sıcaktan çok fazla etkileneceği için sulamayı düzgün yapmamız gerekiyor. Kışın çok sulamamıza gerek yok yağmurlardan dolayı, eğer kapalı bir alanda değilse. Fakat açık bir alandaysa zaten yağmurlarla sürekli nemini koruyacaktır. Havadaki nemi de alacaktır kışın. Ama bahardan itibaren havalar hızla ısınmaya başlayınca bitkilerimiz strese girmesin diye düzenli aralıklarla en azından başta 2 günde bir, 3 günde bir, haftada bir, sonra yazında gün aşırı veya her gün sulamamız gerekiyor. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Bunlar zaten 2-3 ay sonra köklenecekler. Daha büyük saksılara aktarmamız gerekiyor strese girmesin diye bitkimiz. Bu şekilde apartmanda yaşayanlar, şehirde yaşayanlar da balkonlarında veya bahçelerinde kekik yetiştirebilirler. Evet, diktiğimiz kekikleri bu şekilde öncelikle can suyunu veriyoruz ve dediğim gibi düzenli aralıklarla sulamamız gerekiyor. Toprağı kuru olmayacak. Kuru gördüğünüz zaman toprağı mutlaka hemen sulamanız gerekiyor.
Bitki zaten strese girdiği zaman şu canlı olan renkleri iyice koyulaşır ve yaprakları da suyunu iyice kaybetmeye başladığı için buruşmaya başlar, çekilmeye başlar. Oradan da anlayabilirsiniz bitkiniz su istiyor diye. Evet. Viyollerle kekik bu şekilde yetiştirilir. Şimdi de şu kalan kekikleri tarlamın kıyılarına ekmeye gidiyorum. Şu bölgede daha önce kekik ekmiştim. Fakat yukarıdaki toprakların kaymasıyla gömüldüler. Ben de boş olan yerleri tekrar aynı şekilde kekik ekmeye devam ediyorum. Bakın şu çukur olan yerlerin her birine kekikleri bu şekilde baskıyla diktim. Onlara herhangi bir şey olmaz. Sulamayacağım çünkü toprağın nemi de var. Yine yağmur da yağacak. Her türlü ortamda kekik yetiştirilebilir. Kıraç topraklarda, taşlı çakıllı topraklarda çok toprak seçiciliği yoktur. Evet arkadaşlar, kekik hakkında size bilgi vermeye çalıştım. Tohumla nasıl çoğaltılır, filizlerinden nasıl çoğaltılır, viyolde çoğaltımıyla toprağa diktiğimiz çoğaltım arasındaki farkı anlatmaya çalıştım. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.